Merhabalar, ben Doçent Doktor Yasin Demir. Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi Psikoloji Bölümü öğretim üyesi ve aynı zamanda Psikoloji Bölüm Başkanıyım. Bugün sizlerle zaman yönetimi hakkında kısa bir sohbet etmek istiyorum. Hazır konu zaman yönetimi iken çok da fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şöyle bir anıyla başlamak istiyorum. Annemin dedesi geçtiğimiz yıllarda rahmetli oldu. Onunla bir söyleşi gerçekleştirmiştim. Bir gün hep beraber aile üyeleri bir ortamda, bir platformda oturuyoruz. Sohbet esnasında dede dedim, belli bir yaşa geldin. O sıralar doksanlı yaşlardaydı. Ömrünün nasıl geçtiğini hatırlıyor musun? Şöyle dönüp bana baktı. Sonra iki katlı bir müstakil evin balkonundaydık. Aşağıda kuzenlerimiz oynuyor. Teyze çocukları vesaire. Küçük iki yaşında, üç yaşında, dört yaşında her neyse belli yaşlarda. Küçük çocuklar orada beraber oyunlar oynuyorlar. Şu çocukları görüyor musun torunum dedi. Evet dede görüyorum dedim. Dedi ki işte dün orada oynayan bendim. Dün orada oynayan bendim. Çok etkilendim bu sözden. Bir asra dayanan ömür yaşamış ama sorduğunda dün orada oynayan bendim cevabını veriyor. Bu aslında müthiş bir şey. Zaman <clears throat> bir açıdan baktığımızda çok hızlı ilerliyor. Bazı açılardan baktığımızda ise donup kaldığını adeta hissediyoruz. Bunu nerede görürüz biz bunu? Mesela çocuklarınızı düşünün ya da yaşlı insanları düşünün. Birkaç farklı örnek üzerinden anlatmak istiyorum. Zamanın durduğu ya da donduğu anlar vardır, çok hızlı gittiği anlar vardır. Zaman iki şekilde çok hızlı geçer. Zaman çok hızlı geçiyorsa ya mutlusunuz ya yaşlısınız. Yetiştiremezsiniz. Kendi hayatınızı düşünün. on yıl sonrası için bir işiniz olsa, bir söz verseniz ya da bir ay sonra yapmanız gereken bir iş olsa, ödemeleriniz vesaire nasıl yetiştireceğinizi düşünürsünüz. Haftaya misafir gelecek olsa acaba hangi hazırlıkları yapsam, ne yapsam? Bir hafta, iki hafta gibi kavramlar size çok hızlı gelebilir. Çabuk geçtiğini düşünürsünüz. Yine çok mutlu olduğunuz anda ya dersiniz zaman su gibi akıp geçti, anlayamadık, çok hızlı geçer. İki şekilde de zaman çok yavaş geçer. Bir, sıkıntı anında, meşakkat, zorluk anında zaman adeta durur, yavaş geçer, donar. Bir de çocukken çok yavaş geçer. Bu çocuklardaki örneği de şuradan çok hoşuma gidiyor. Çocuklarınız, küçük yaştaki çocukları gözlemleyiniz. üç beş yaşlarında. Bir şey ister sizden, bir oyuncak ya da herhangi bir nesne almanızı ister. Sizle vakit geçirmek ister. Yarın yapacağım ya da ertesi gün yapacağım dediğinizde ona bir asır gelir, bir uzun gelir. Çok uzun bir süreymiş gibi gelir ve ağlar, huysuzluk yapar, huzursuzluk çıkarır. O zamanın gelmeyeceğini düşünür. Aynı şekilde bir çok dehşetli sıkıntıya düştüğümüz anda, hastalık anımızda, istemediğimiz bir ortamda bulunduğumuzda da zamanın adeta durduğunu müşahede ederiz, gözlemleriz.
Bir açıdan baktığımızda zaman böyle bir izafi, bir göreceli bir kavram. Kişiden kişiye değişebiliyor. Bir de gerçek bizim içinde yaşadığımız, değerlendirmemiz gereken zaman dilimi var. Çok sevdiğim bir söz var. İnsan iki gün hiçbir şey yapamaz diye. Bir dün hiçbir şey yapamaz, geçti. Bir de ne zaman yapamaz? Yarın hiçbir şey yapamaz, gel, gelmedi. Bizim hayatta istediğimiz bir şeyler varsa ya da yapmak istediğimiz, üzerine düşen sorumluluklarımız varsa tek bir andan sorumluyuz. İçinde bulunduğumuz zaman, içinde bulunduğumuz zamanı doğru geçirmek, doğru yönetmek, verimli bir şekilde değerlendirmek aslında <clears throat> en büyük sorumluluklarımız. Bunu söylüyoruz ama zamanı doğru yönetmek deyince neyi anlamamız gerekiyor? Neyi yapmamız gerekiyor? Yani biz hangi adımları atarsak, hangi eylemleri yaparsak zamanımızı doğru yönetmiş oluyoruz. Hangilerini ihmal edersek yanlış yönetmiş oluyoruz. Şununla çok sık karşılaşıyoruz. Yani yirmi dört saat yetmiyor. Ya bir yirmi dört saat daha olsa hani kurtarır. Bakıyoruz uyku kalitemiz yeterli olmuyor. İşteki zamanımız yeterli olmuyor. Herhangi bir görevlerimiz varsa aksıyor, aksıyor. Bunların aslında birçoğu bu zaman dediğimiz mefhumu sağlıklı bir şekilde kullanamadığımızdan kaynaklanıyor. Biraz daha <clears throat> zamanın önemini anlatan bir kısa daha e, olay anlatıp ya da e, farazi bir örneklem durum anlatıp akabinde nasıl zamanı daha etkili yönetiriz buna değinmek istiyorum. Şimdi şöyle düşünün, biliyorsunuz işte geçtiğimiz yıllarda Amerika'nın işte devlet başkanı değişti. Sözde, görünürde, zahirde belki dünyanın ekonomik açıdan en büyük devleti. Onun başında işte yaşamının bayağı bir büyük oranlı bölümünü tamamlamış bir insan duruyor. Bir de herhangi bir Afrika ülkesini düşünebilirim. Yaşam şartlarının çok da sağlıklı olmadığı. Orada bir on sekiz yirmi yaşındaki bir genci düşünelim. Ben şöyle bir benim savım var, şöyle bir tezim var. Ben iddia ediyorum o dünyanın en süper güç diye addettiğimiz devletin başındaki devlet yönetimine tekrar on sekiz yaşına, yirmi yaşına dönme hakkı verilse ve elinden o başkanlık makamı alınacak olsa, böyle bir teklif gelse ben çok fazla düşüneceğini zannetmiyorum. Birkaç dakika içerisinde hemen kabul edecektir. Yani Amerikan başkanlığını dahi bırakıp o on sekiz yaşında, yirmi yaşında kısmen yaşamını zor şartlarda devam eden bir hayata evet diyecektir. O kadar önemli bir e, elimizde bir sermaye var. Sermayenin değerini anlatmak için diyorum. Bazı şeylerin telafisi var ama zamanımız boşa geçtiğini hissettiğimizde ya da istediğimiz gibi değerlendiremediğimizde çok büyük pişmanlıklar yaşayabiliyoruz. Zaman zaman yaşlılık psikolojisiyle alakalı derslere girdiğimde ya da yaşlıların psikolojisiyle e, Ruhsal durumlarını incelediğimizde, değerlendirmeler yaptığımızda şunu görüyoruz. Sağlıklı bir yaşlılık nasıl olur? Yani yaşlıyken nasıl mutlu olacağım vesaire. Ve bunun cevabına baktığımızda çoğu zaman yaşlılık döneminde çok fazla işimiz kalmıyor. Yani sağlıklı bir yaşlılık, mutlu bir yaşlılık, huzurlu bir yaşlılık ondan önceki dönemlerdeki bizim e, görevlerimizi, işlevlerimizi çoğu zaman sağlıklı bir şekilde yapmamızla, etkili bir şekilde yapmamızla ilişkilendirilen bir durum. Bu açıdan baktığımızda bu işte bizim çocukluk döneminden tutun da ta yetişkinlik dönemine kadar hemen her döneminde üzerimize düşen bazı görevler, bazı sorumluluklar var. Yaşam içerisinde çeşitli rollerimiz var. Bazen öğrenci rolündeyiz, bazen eş rolündeyiz, bazen çalışan rolündeyiz, bazen ebeveyn rolündeyiz. Çeşitli görevlerimiz var. Ve bu görevlerimizi, bu rol ve sorumluluklarımızı bize ayrılan belli bir zaman içerisinde, bu ömür sermayesi dediğimiz sürecin sınırlı zamanları içerisinde kullanmak, sağlıklı bir şekilde kullanmak zorundayız. Peki burada neyi yapmamız lazım? Neyi öncelememiz, neyi öncelemememiz lazım? Burada aslında baktığımız zaman işler o kadar da karmaşık değil olduğu kanaatindeyim. Biz işleri şöyle sınıflayabiliriz. Önemli ve acil işlerimiz olabilir. Önemli işlerimiz olur ama acil değildir. Üçüncüsünde işimiz önemli değildir, acildir. Dördüncüsünde de önemli değil ve acil değil. Bu dört sınıflamayı yaptık. Buna baktık. O zaman nasıl yapacağız? Bizim ilk yapmamız gereken iş o gün içerisinde kalktığımızda ya da zaman e, sürecinde planlamamızı yaptığımızda önemli ve acil olana öncelik vermemiz gerekiyor. Belli bir sınırlı bir takvimimiz var ve yapmamız gereken iş de son derece hayati. Yaptığımız işte herhangi hangi sorumluluk alanındaysa, dedik ya çeşitli görevlerimiz var. Öğrencilik, öğretmenlik, çalışanlık, eş ve benzeri. Önceliğimiz her zaman bunu yazmamız lazım. Alışkanlık haline getirmemiz lazım. Önceliğimiz önemli ve acil olan. Son sırada hangisi geliyor? Önemli olmayan ve acil olmayan. Hatta bunları yapmasanız da bir şey kaybetmezsiniz. İkinci sırada önemli ve acil olmayanlar yapmamız gerekiyor. Sonra önemli değil ama acil bazı işler oluyor. Bunların hayatınızda önem sıralamasına göre işleri koyabilirsiniz. Sınıflandırmaya yapabilirsiniz. Bence elimizde bir not defterimiz, bir kağıdımız ya da telefonlarımızı artık bu amaçla kullanabiliyoruz. Olmazsa olmaz dediğimiz yapmamız gereken işler neler? Önce bunu çıkartmamız lazım. Yani şöyle düşünün. E, açsınız. Öncelikli ihtiyacınız karnınızı doyurmaktır. Yani yemeği yemedikten sonra ondan sonraki aparatif atıştırmalar çok ilginizi çekmeyecektir. Çok uykusuzsunuzdur. Hayati olarak ilk yapmanız gereken dinlenmektir. Diğer aktiviteler ilginizi çekmeyecektir. Aynen böyle de bizi gün içerisinde daraltan, bunaltan, zihnimizi son derece meşgul eden şeyler gerçekten de çok önem atfettiğimiz işlerdir. Öncelikle onları yapmamız gerekiyor.
Bunları plana koyacağız. Bir de bunların kendi içerisinde sıralaması var. Ya birden fazla önemli işim var. Nasıl yapmam gerekiyor? Burada bizim önümüze çeşitli alternatifler çıkmakta. Herkes için doğru, şunu yapacaksın dediğimiz bir yöntem yok. İnsanoğlu farklı farklı. Herkesin farklı motivasyonları, farklı odaklanma tarzları var. Ama ben bunlardan size birkaç tanesini paylaşacağım. Siz bunlardan birini ya da birkaçını uygun olanı kendinize seçebilirsiniz. Ya da ne yapabilirsiniz? Ee, bir tanesi ya bu gerçekten benim işime yarıyor deyip alıp kullanabilirsiniz. Bir tanesi şudur. Önemli olan işlerden hani hep elinizin gitmediği var ya, bir adım geri, bir adım ileri gidip iki adım geri gittiğiniz işler vardır. Yani yapmak istemiyorsunuz ama yapmanız gerekiyor. Aslında çoğu zaman bizi ertelemeye iten hep o yapmak istemediğimiz şeylerdir. Rahatsız olduğumuz şeylerdir. O işe bir başlasak, o işi bitirsek diğer işler çorap söküğü gibi gelecektir. Şayet birden fazla önemli işi yapmamız gerekiyorsa bence en önemli taktiklerden bir tanesi yapacağımız önce bu işi halletmek olabilir. Bu işten başlayabiliriz. Bu yöntemlerden bir tanesi. Diyelim ki iş çok yoğun, bunu yapamıyoruz. O zaman ikinci taktik, o iş için günün belli bir zaman dilimini blok edebiliriz. Yani iş önemli ama bir günde yapabileceğimiz bir iş değil. Örnek veriyorum, yetmiş saat harcamamız gerekiyor bir işe. O zaman şunu diyebiliriz. Her gün zamanın ilk iki saatini buna harcayacağım şeklinde bu şekilde bir sınıflamaya, tasnife gidebiliriz. Bu şekilde kategorik hale getirerek bu işi çözebiliriz. Ya da birden fazla önemli işi aynı anda planlayıp günün belli kısımlarına bölerek çalışabiliriz. Bazı insanlar kişilik özellikleriniz itibariyle bir işi bitirmeden diğerine geçemezler. O zaman böyle bir kişilik özelliğiniz varsa ara ara dinlenmeler vererek, ki dinlenmenin de ne olduğuna kastettiğim dinlenmek dediğimiz şey işin başından kalkmak demek değildir. Zor bir işe uğraşıp odaklandığınızda dinlenmek denen şey keyif aldığınız bir şiiri belki okumaktır, bir köşe yazısına bakmaktır. Yani mümkün olduğu kadar çalışma ortamından uzaklaşmadan aktivite değiştirmektir. Keyif aldığınız aktiviteyi dinlenme şeklinde söylüyorum. Eğer bir işi bitirmeden diğerine bakamıyorsanız araya kısa molaları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ya da bazı kişiler ne yapabilir? İşi küçük parçalara ayırabilir. Bu parçaları takvimlendirebilir. Sonra oradan ilerleyebilir. Bazılarımız da çalışma mantığı, çalışma mekanizması itibariyle ödül odaklıyız. Yani ne kadar çok kendimize ödül verirsek içsel ve dışsal daha çok motive oluruz. Daha çok işin bittiğini bilmek bizi motive eder. Şayet böyle bir kişilik özelliğimiz varsa o zaman daha fazla işi doğru zamanda hallettiğimizi düşündüğümüzde biz rahatlayacaksak, bu bizi rahatlatıyorsa o zaman da kolay olanları seri bir şekilde bitirip aa on birim işim sekizini yaptım, dokuzunu yaptım diye kendimizi de motive edebiliriz. Bu iki farklı metot birbirine her ne kadar zıtmış gibi gözükse de birinci metodun çok daha faydalı olduğunu düşünen, belirten kişiler olduğu gibi diğer yöntemin kendisine daha doğru olduğunu söyleyenler de var. Kullanmak genel itibariyle zaman etkili kullanmakta dikkat edeceğimiz şey bu.
Bizim en çok sıkıntı çektiğimiz hususlardan bir tanesi ise aslında zamanda dikkati dağıtan unsurlar. Dikkatimizi ne dağıtıyor? Dikkatimizi dağıtan en önemli araç akıllı cep telefonları. Artık akılsızlık kalmadı. Hepsi akıllı telefonda. İnternetin açık olduğu, e, envai çeşit uygulamanın olduğu cep telefonları bizim son derece dikkatimizi dağıtıyor. Tablet ve benzeri bu sınıfa sokabiliriz. Şu yanılgıya düşüyoruz. Ya ben bir şey yapmadım ki. Ben o sosyal medya aracına bir tane fotoğraf koydum. Hiçbir şey yapmadım. Bir tane fotoğraf koyup sen işe yoğunlaşmıyorsun. Bir tane fotoğraf koyuyorsun. Kendinize bakın. on dakikada bir bu fotoğrafa kim yorum yapmış? Kim beğenmiş? Kim paylaşmış? Tekrar zihnimiz orada. Aslında çok önemli bir işimiz var. Odaklanamıyoruz. Biz o anda onda değiliz. Biz o anda tüm zihin dünyamız nerede oluyor? Paylaştığımız fotoğrafta oluyor. Ya da attığımız bir yorumda oluyor. Kaç kişi beğenmiş vesaire. Onun için lütfen çok önemli işlerimiz varsa <clears throat> aramıza bu akıllı araçlarla, akıllı araçlar zamanımızı çok akıllıca kullanmamamıza da sebebiyet verebiliyor. Bunlarla mesafe koymayı bileceğiz. Başka ne olabilir? Şayet başkalarıyla etkileşim halinde olmanız gereken zaman dilimleri varsa, yani arkadaşlarınızın gelip iş ortamında size çay içmesi gereken ya da çocukların ödevleriyle ilgilenmeniz gereken, çocukları okulda almanız gereken zaman dilimleri varsa bölecek zamanlara çok önemli işleri koymamak gerekiyor. Yani dikkati dağıtacak unsurları ona göre planlamak lazım. Bu. Bir diğer yapacağımız şey, zamanda bizim kısa, orta ve uzun vadeli hedeflerimizin olması gerekiyor. Yani ben farz ediyorum bugün otuz yaşındayım. otuz beş yaşında nasıl bir hayat istiyorum? kırk yaşında nasıl bir hayat istiyorum? Uzun vadeli planlarımızın olması, hedeflerimizin olması gerekiyor. İşte de bu aynı. Yani ben A işinde çalışıyorum. A okulunda öğrencilik yapıyorum. on sene sonra kendimi gö- nerede görmek istiyorum? on sene sonra o noktada olabilmek için ben neler yapmam gerekiyor? Ve on sene içerisinde yapmak için şu anda beş senede ne yapmam lazım? bir senede ne yapmam lazım? Uzun vadeli planlarda da çok fazla boğulmamak lazım. Çünkü bizi hayal dünyasına götürür. Biz önemli olan içinde bulunduğumuz zamanda o uzun vadeli planlar da aklımızın bir köşesinde kalacak şekilde günlük planlarımızın olması gerekiyor. Yani bugün sabah kalktım, neler yapacağım? Kısa vadede bunları yazmamız gerekiyor. Ve bu kısa vadeli planlar az önce söylediğim uzun vadeli planlara giden yapı taşları. O her bir kum tanesi yarın bir gün inşa edeceğimiz e, koca e, inşaatın, yapının belki küçük küçük e, harçlarını, parçalarını oluşturacak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu zaman yönetimiyle alakalı söylemek istediklerim, paylaşmak istediklerim bunlardı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.